Yanımızda Tunç Mobilya'dan Süleyman Gökduman var. Süleyman, bugün gerçekten son zamanların en keyifli mücadelelerinden biriydi. 2-1 sahadan galip ayrılmayı bildiniz. Neler söyleyeceksin bizlere?
Öncelikle herkesin ayağına sağlık. Yeni bir sahada oynadık. AYS ile ilk defa oynuyoruz. Güçlü bir ekipti. Biz de tabii güçlüyüz. Biraz fizik olarak daha iyi olduğumuz için biraz önde bastık. Daha presli oynadık. İki gol bulduk. Yediğimiz golün da şanssızlıktan ötürü yediğimizi düşünüyorum. Kontradan yedik çünkü biz golümüzü. Herkesin ayağına sağlık. AYS de iyi bir takım. Umarım önümüzdeki maçlarda böyle galibiyetle bitiririz. Buradan yanlışlıkla elbiselerini evde unutan Palet çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum.
Teşekkürler. Kaptan, senden de alalım düşüncelerini.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Başta rakip takım AYS'yi gerçekten de tebrik ediyorum. Davetimize icabet edip gelip top oynadıkları için. Ayaklarına sağlık. Güzel bir maç geçti. Centilmence bir müsabakaydı. Takımımı da kutluyorum. Gerçekten de güzel bir mücadele verdiler. Gün geçtikçe performansımız, dediğim gibi her zaman söylüyorum zaten. Performansımız gün geçtikçe daha iyiye gidiyor. Yani her maçımızda final gibi çıkıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Bir de rakip takımın kaptanı Ziya'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ameliyat olmuştu.
Evet.
En kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz inşallah. İyi akşamlar.
Teşekkürler kaptan, iyi akşamlar.